Merhabalar, bugün ev yapımı kaşık börek çorbası yapmak istiyorum. Bu çorba tamamen benim deneyerek yaptığım ve çok severek tükettiğimiz bir çorba. Sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi malzemelerimizi sıralayalım. 4 çorba kaşığı un, 5 çorba kaşığı yoğurt, 1 kase haşlanmış nohut, 1 kase hazır mantı, yarım Türk kahvesi fincanı veya 5 çorba kaşığı kadar zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı pul biber, 2 tatlı kaşığı nane, 2 tatlı kaşığı tuz, 1 tepeleme kaşık salça, 8 su bardağı su. Şimdi yapımına geçelim. Tenceremi ocağa aldım, yağımı ilave ettim. Biraz ısınmasını bekledikten sonra şimdi de unumu ilave ediyorum. Ve bunu 1-2 dakika kavuracağım. Şimdi salçamı ve baharatlarımı ilave edeceğim. Bunları da aynı şekilde 1-2 dakika kavurduktan sonra üzerine yoğurt ilave edeceğim. Evet, sıra yoğurdumuza geldi. Şimdi bunun üzerine 8 su bardağı suyumuz vardı. Ben 7 su bardağını sıcak olarak kullanacağım. 1 su bardağı soğuk. İlk olarak bu karışıma 1 su bardağı soğuk su ilave ediyorum. İyice karıştıracağım ve üzerine geri kalan 7 bardak sıcak suyumu katacağım. Eğer buraya direkt olarak sıcak su ilave edersek unumuz topak topak olur ve çok zor açarız, açamayız. Soğuk suyla bunu açıp üzerine sıcak su koyacağım. Evet, şimdi sıcak suyumuzu ilave edelim. Tuzumuzu ve kaynayana kadar bu şekilde karıştıralım. Çorbam kaynamaya başladı arkadaşlar. Bu esnada mantılarımı ve nohutlarımı da ilave edeceğim.
Ve kısık ateşte yavaş yavaş mantılar pişene kadar çorbamızı kaynamasına bırakacağım. 15 dakika boyunca kaynayan çorbam artık pişti arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatıp demlenmesi için biraz bekleyeceğim. Arkadaşlar, çorbamız servise hazır. Ailenizle, sevdiklerinizle huzur içerisinde geçireceğiniz sofralarınız olsun. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.